Soru: Kur'an-ı Kerim hangi halife döneminde toplanmış ve bu toplama görevi kime verilmiştir? Kur'an-ı Kerim Ebu Bekir Radiyallahu Anh döneminde toplanmış ve toplama görevi Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a verilmiştir. Kur'an'ın derleme vazifesi kendisine verilen Zeyd bin Sabit radıyallahu anh bu hadiseyi şöyle anlatmaktadır. Yemame Savaşı'ndan sonra Halife Ebu Bekir bana haber yollayarak yanına çağırdı. Huzuruna vardığımda Ömer de Ebu Bekir ile birlikte bulunuyordu. Ebu Bekir bana dedi ki, Ömer bana gelerek Yemame Savaşı'nda birçok Kur'an hafızının şehit düştüğünü, harp meydanlarında Kur'an'ı ezberleyen kimselerin şehit edilmesiyle Kur'an'dan birçok şeyin zayi olacağından korktuğunu söyledi. Ve benden Kur'an'ı derlememi istedi. Ben de ona Allah Resulü'nün yapmadığı bir işi ben nasıl yaparım dedim. Ömer yemin etti ve bunun hayırlı bir iş olduğunu söyledi ve isteğini tekrarlamaya devam etti. Ve nihayet Allah bu işe aklımı yatırdı ve gönlüme ferahlık verdi. Böylece Ömer'in fikrine ben de katıldım. Ebu Bekir bana sen gençsin, akıllısın, seni itham altında bırakacak herhangi bir sözle söylenmiş değil. Kur'an'ı araştırarak topla. Zeyd bin Sabit bundan sonra sözüne şöyle devam etti. Vallahi bir dağı taşımayı teklif etselerdi, onu taşımak Kur'an cem etmekten bana daha ağır gelmezdi. Ebu Bekir ısrarına devam edip durdu. Nihayet Allah Ebu Bekir ile Ömer'in kalbini ferahlattığı gibi benim de göğsüme ferahlık verdi. Böylece Kur'an'ı yazılı olduğu hurma dallarından, beyaz taşlardan ve insanların hafızalarından araştırdım dedi. Bu rivayet Buhari Şerif'te geçmektedir.